Kurban Bayramı yaklaştı.
Evet, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurbanlıklar yerlerini almaya başladı. Akıllardaki soru, kurbanlıklar bu bayram ne kadar olacak?
Kurban Bayramı yaklaştı. Kurbanlıklar da görücüye çıkmaya başladı. Kurban pazarında küçükbaş hayvanlar 350, büyükbaş hayvanlarsa 3000 liradan başlayan fiyatlarla alıcılarını bekliyor.
300 lira, 250 lira, o zayıf.
250'den başlıyor mu? En pahalısı, en büyüğü hangisi?
En büyük koç var, 1 milyar var.
Var 500'e verdik bir tanesini, bir tane 450'ye, bir tanesi de 750'ye var. Yani en ufağını 250'den al. Ondan sonra 1 milyar 250 büyük koçlar vardır, gelir 45-50 kilo. Onlar 1,5 milyara kadar gider.
Hayvandan hayvana değişiyor. Mesela 500'e var, 600'e var. Bak mesela abi çek. Bak mesela böyle bir hayvan almaya kalksan, ah dana kadar 1 milyar, 1 milyar 200. Bu şekil yani hayvan piyasası.
En küçüğü, en ucuzu hangisi?
Ya yani hayvanı bilir, böyle bir kuzu almaya kalksanız 500-550 milyon, koyunlar var 600 milyon.
Bütçeye uygun var.
Tabii her bütçeye uygun var.
En ucuz hayvanlar şu an 300 liradan başlar. Yalnız onlar böyle küçük, daha ufak, böyle 14-15 kilo civarı. Ama en büyük hayvana bakarsanız toklular var, çepişler var. Çifti 1500 ile 2000 lira arası oynar ama onlar en kaliteli mallarımız. Yalnız normal olarak standart bakarsanız 25 kilo gelen bir hayvanı 600 lira alabilirsiniz.
Kurban Bayramı'na 12 gün kala hayvan pazarı sakinliğini koruyor. Satış yapamayan satıcılar durumundan memnun değil ama pazarın kalabalıklaşacağını umuyor.
Vallahi daha halen şimdi bir şey satılmadı.
Daha satamadı.
Yok yok, tek tek gelir adak madak alır, kurban için kimse almamış.
Vallahi benim kanaatimce oluyor. Kurban kesen adam elbet kurbanını keser. Başka bir şeye bakmaz.
Geçen sene ne kadar sattınız? Kaç tane sattınız?
Vallahi geçen sene 15-20 tane kadar sattık düge. Bu sene aldık.
Kaç tane hayvan?
Yalnız daha henüz bayram havasına girmemişiz.
Bayramı bekliyorsunuz.
Evet. Bayramdan birkaç gün evvel başlar. Yani bugün daha erken, bence erkendir.
He, fazla kalabalık değil ama bu sefer daha kalabalık olacak.
Çok satacak mısın?
He, ben satmam ama babam bir belki satar.
Vatandaş çok zorluk çekiyor daha doğrusu. Çünkü alım gücü kalmıyor vatandaştan. Geçen sene bizim aldığımız mallar diyelim 50 milyarlık mal alırdık. Bu sene biz 75-80 milyar ancak alabiliriz. Ha ona göre karşıdaki ödeme yapamıyor.
Kimi satıcı fiyatlar geçen seneye göre iki katına ulaştı dedi, kimi de fiyatların bu sene düştüğünü söyledi.
Fiyatlar da var. Bu sene düşüktür.
Seneye göre daha mı ucuz?
Ya inan et ben diyorum. Hem Bedir'de.
He, geçen seneye göre daha ucuz.
Daha ucuz. He.
Daha ucuz.
Ya bu şey böyle vuruldu ya.
Valla fiyatları yüksek.
Yüksek geldi size. Pazar da sessiz aslında daha.
Ya bu adaklık bir şey değil yani öyle.
Yani daha var hayvanların satış şu an başlamamış. Daha var, daha şu an hayvan alımı için erken, daha hayvanlar da tam olarak gelmemiş pazara.
Ve işte bir alıcı hayvan pazarına girdi ancak pazarlıkta anlaşılamadı.
Hemen hemen yani değil olmasına rağmen yani iki kat arttı.
Bu sene daha pahalı diyor.
Bu sene çok yüksek. Yani hemen hemen yarı yarıya yetişti o civarda.
Az olduğu zaman Türkiye neredeyse 80 milyona 80 kaç milyona tekabül etmiş. Hayvan sayısı çok az, köylüler boşalmış. Bunun bir an önce devletin önlemesini istiyoruz.
Biz buna 450 milyon istedik.
Nerede anlaşacaksınız?
Ben de 350 dedim.
Geneli ortalama olarak coğrafyaya baktığım zaman Müslüman bir coğrafya ve hayvan alımı yani bol. Kurban bayramlarında yüksek yani. Ondan kısmen yani hayvan bağlı da olsa yani kesiliyor yani sıkıntı yok. İşte bu sene köylünün <laughs> rızkı yüksek yani.